Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün çobanlığa başladık gördüğünüz gibi. Ee, bugün e, Ramazan'dayız, oruçluyuz. Ee, zaman öldürüyoruz. Yaklaşık iftara dört beş saat daha var. Biz de bu arada size bir video çekelim dedik. Biraz da e, yaylım mı güzel olur, e, kapalı besi mi güzel olur Halep için konuşuyoruz. Arkadaşlar açık besi, serbest besi, şu şekil besi her zaman avantajlıdır. Hiçbir zaman hap, e, şeyde kapalıda e, hiçbir hayvan size büyük bir kar bırakmaz. Ama bu şekilde bakın arkadaşlar, bedavadan kazanıyorlar. Sadece bir çobanlık masrafı, yani şu şu masrafı var. Başka bir masrafınız olmayacaktır. E, şimdi anlatmak istediğim konu kapalı mı açık mı diye her zaman şey etmiştik. Hmm, kapalıda mı açıkta mı hayvanı besleyelim. Arkadaşlar tamamen açıkta. Bakın Allah'ın verdiği nimetlere bakın. Her tarafta ot var. Şimdi böyle bir imkanınız varsa, daha güzel imkanlarınız varsa, tabii bizimkisi en kısıtlı imkan bizimkisi. Şu anda sadece şu gördüğünüz alan bittikten sonra e, bizde yaylım kalmıyor. Kalmıyor dediğim sadece şu yol kenarları, şu e, suyun şey yaptığı yerler. Şurası D S İ'nin kanalı arkadaşlar. Devlet Su İşleri'nin kanalı. Bunlardan istifade edebiliyoruz ama bir türlü bakın dikkat edin. Her taraf düz ova. Evet bakıyoruz. Evet gördüğünüz gibi her taraf düz ova arkadaşlar. Daha benim köyüm, daha benim yaklaşık bir buçuk kilometre o tarafta. Yani açıkta yapacaksan Halep'i de yap, koyunu da yap, keçiyi de yap da. Yapmayacaksan da yapma. Yani yapacaksan da inek yap, daha mantıklı. Hani inek daha e, bakımı az olur yani küçük başa göre. Tabii bunda bir ayrı bir özellikleri var ama yani açık varsa hayat var demek istiyorum. Halep için söylüyorum. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz hayvanları seyrediyoruz. Yayılıyorlar tertemiz. Tabii e, yani her çeşit ot yiyor. Bunu beğenmiyor, onu yiyor. Biri bunu beğeniyor, onu yiyor. Hepsinin neşesi yerinde. Tırnak bakımları oluyor. Evet bakalım biraz seyredelim hayvanlarımızı. Evet bakıyorsunuz arkadaşlar. Ara sırada arılar gelip böyle hayvanlarımızı rahatsız edebiliyor arkadaşlar. Biraz ona huzursuz ediyor çünkü aradan keçiler çok nefret eder. Ee, evet bakıyoruz. Bakın arkadaşlar tertemiz yaylım. Her çeşit ot işte. Bunu beğendik de beğendi otu yiyecek. Tabii onlara bu şekilde avantaj sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Kendinize de avantaj olacak. Ama bir türlü dediğim gibi adam <clears throat> getirmiş hayvanı bağlamış, dayanmış beş altı lira arpayı yemi. Ondan sonra abi zarar ediyorum. Ya, tabii zarar edersin. Bu imkanlarda zarar edersin. Ama şu imkanlarda da kar edersin. Şimdi biz burada bir milyon para vermeyeceğiz. Hani kendi malımız. Hani şu çocuk mesela çıkıp gidirecek, bu hayvanları gezdirecek.
Ee, orada karımız oradan olacak arkadaşlar. Ama öbür türlü yeme dayadıysak sıkıntı, ya da yarı bir saat çıkarıp gerisini hep yemle doyuracaksınız. Yani bir yemden kurtardıysanız kendinizi kurtulmuş olmayacaksınız arkadaşlar. Tamamen ben hiç bak on beş gündür ben hiç yem koymuyordum. Daha önceleri şu hayvanların, bakın arkadaşlar şurada toplamda on altı tane hayvan var. Şu hayvanlarıma günlük yetmiş lira arpa veriyorum sadece. Samanı, suyu, işçiliği hesaplamayın. Sadece yetmiş lira arpa. on günüm yedi yüz lira. Bir ayım iki bin yüz lira. Ve ben on gündür hiç vermiyorum. Ben günlük şu anda kendime kar yazıyorum arkadaşlar. Her gün yetmiş lira. Ne zaman hayvanları çıkarıyorum onu da söyleyeyim. Ben işe giden bir insanım. Sabahleyin çocuklar çıkarır. Bir iki saat gezdirirler. Evin kenarlarında da biraz otumuz iyi oldu. Bir iki saat oradan, iki saat, üç saat tabii hayvanlar biraz doy, doydum yani. Hani kendilerini toparlayana kadar öyle söyleyeyim. Ondan sonra e, ben işe giderim. Akşamleyin dört beş gibi geldiğim zaman çıkarım. yedi sekiz yediye kadar, yani iftara kadar şöyle söyleyeyim şu günlerde. İftara kadar çıkarım böyle güzel otlu yerlere, ben uzak giderim arkadaşlar. Hani bazı başıboş köpekler var. Çocukları gönderemiyoruz. Bir de yani artık şu sulama kanalını görüyorsunuz arkadaşlar, çok tehlikelidir. Yetişkin aklı başında bir insan olmasa çocuklara güvenip buraya bırakamayız. Yani anlatmak istediğim konu, açık yapabiliyorsanız arkadaşlar, herkes yani açık yapamayan zaten yapmasın diye söylemeye çalışıyorum açıkçası da. Ama yapmak isteyen gene yapar yani arkadaşlar, kimse kimseyi dinlemez. Yani herkesin düşüncesi kendinedir. Ama ben diyorum ki mesela ben on gün önce e, ayım e, ayda sadece saman maman hesaplamadım. Saman şu an zaten bin lira olmuyor. Ben günlük bir de on on beş kilo daha saman koyuyordum. Bir seksen doksan lira bir maliyetim gidiyordu. Ortalama olarak hesap yüz lira günlük masrafı vardı bu hayvanların. Veteriner veteriner hariç sadece yeme içme ihtiyaçları. Bir de ben en minimumu yani ben arpa besi ya da yonca falan ekstralar vermedim, yalan konuşmayayım. Daha önceleri kırmızı samanım vardı, onları bitirdim. Ondan sonra kırmızı saman dört lira olunca da tamamlayamadım. Beyaz samandan devam ettim. Buğday samandan devam ettim yani öyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar yani bu hayvanın bu neşeli, bu ben hangi samanı koysam böyle yedirmem ki. Yoncayı versem gene bu şu tarzı yemez hayvanlar yani. Ah, yani <clears throat> şimdi mesela şöyle e, biz ufaktan gene bir kar zarar muhasebesine giriyoruz. Şimdi bak arkadaşlar ben bunu e, söylemeye çalışayım. Ben bir türlü bizim insanımıza bu hayvanın ne olduğunu anlatamadım. Adam tutturmuş, abi ben bundan kaç kilo süt sağacağım.
Ya arkadaş tamam, hepimizin endeksi süttür. Genel itibariyle anlatıyorum ama bir türlü anlatamadım, anlatamayacağıma dayanıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu hayvanı, ben bu hayvanın ne olduğunu hiç bilmiyorum. Halep olduğunu biliyorum, orijinal olduğunu biliyorum ve ben bunu kapıma aldım. He, ben bunun eğer hakkını verirsem benim hakkımı vereceğini biliyorum bu hayvanın. Hakkını da vermediysem o da bana hakkımı vermeyeceğini de adım gibi biliyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey. Bu hayvan minimumu iki, iki, iki buçuk litre, minimum iki buçuk litre, maksimumu da üç buçukla dört arası. Hani beşi görmeyiz de iki, üç buçuk ben hani gördüğüm şeylere inanırım. Üç buçuk yapar. Tamam mı? Ha, benim avantajım, yani bazı diğer hayvanlarda da üç buçuk dört aldığını söyle, söyleyeceksin adam diğer Halep besleyeceğim. Halep'in avantajı şurada arkadaşlar. Halep'in avantajı doğumdan, yani bu sene doğurdu, bir ay bu ay doğurdu diyelim. Seneye soğuklar bastırana kadar sen bundan süt almaya devam edeceksin. Senin avantajın bu arkadaşım. iki litre mi aldın? bir buçuk litre mi aldın? üç litre mi aldın? Sen bu mevsime kadar süt sahibisin, yani süt sağacaksın Halep keçin varsa. Diğer ırklar varsa oğlağı bıraktıktan sonra işte üç dört ay beş ay içinde sütten keseceksin. üç aylık kesen keçilerimiz de var. O tarz oldu mu? O tarzda da yani kaybın oradan olacak. Ha, dört kilo sağacaksın ama üç ay sağacaksın, dört ay sağacaksın. Yani bunu iki litre sağsan bu gene karlı geliyor sana. Yani bir de günlük taze sütün her zaman var. Tabii hayvanların çoğaldıkça şeyinde çoğalacaktır. Nedir o? Ee, hayvanların çoğaldıkça getirinde çoğalacaktır. üç buçuk kilo sağan olacak, üç kilo sağan olacak, bir buçuk kilo sağan da olacak. Ee, işte de onlar şey değil yani, bu sağmaz diye olmaz ama hakkını versen hakkını alırsın. Bak e, şimdi adam birisi hayvan aldı buradan. Hayvanı üç buçuk muhayyere aldı. Muhayyere aldı. Ve arkadaş ben, yani alan kişi benim arkadaşım, satan kişi diyelim ki benim fazla samimi olmadığım bir şahsiyet. <clears throat> Adam diyor ki abi ben daha iki, iki de iki, iki buçuklardayım yani. Üç buçuk muhayyere aldım, bu hayvan ne zaman ben sağacağım? Adam arkadaşlar sabah bir yem döküyor. Akşam bir yem döküyor, tamam mı? E hayvanın kendine mi yesin o yem? E, oğlana mı yetirsin? Sana mı versin?
Yani bunu aldığına şükretmen lazım. Ama böyle yaydırsan sen sabahtan akşama kadar, yani git bakalım o petrol o zaman ne, ne oluyor? Ama adam yatırmış. Hava eksi sıfır derecede, ha benim keçim sütü artmadı. Artmaz abi o soğukta. Bekleyeceğim. Yani baharı bekleyeceğim. Bugünlerden sonra bahanemiz kalmadı. Artık yaylaya çıkar. Yaylımdan doyur hayvanını. Ondan sonra bak arkadaşlar, ben hayvanı şöyle size söyleyeyim. Ben şu anda kimseye hayvan e, alanlar için söylüyorum. Çoğuna, bir kısmına ben verdim. Ama yüzlercesi ben benim dışımdan aldılar. Ben bu hayvanı genel olarak savunmaya çalışıyorum. Yani neyin eksik neyin fazla olduğunu onu hesaplamak lazım arkadaşlar. Ee, onun için işte hayvanları şey yapacaksınız. Soğuğa falan dikkat edeceksiniz. Bir de bu, bu mesela bu sene aldığınız hani hayvanlar buradan gebe git, gitti getirenleri söylemiyorum. Daha önce alanlar zaten bir sıkıntı yok da. Onun doğum aylarına e, bahara ayıracaksınız arkadaşlar. Cemre düşme, düşmeye ayarlayacaksınız. Hayvanları döndürüp öldürmeyelim. E, bu sene bazı sıkıntılar yaşadık. Ama işte inşallah şey olacağız işte, bunları da artık siz, siz programa sokacaksınız. Soğuk iller için konuşuyorum. Bizim burada her mevsim olur, sıkıntı yok. Biz de zaten bu sene kış gördük. Hiçbir sene kış görmüyorduk. Hani kış görücü, görür müyüz, görmez miyiz onu Allah bilir. Ha bizim kışlarımız çok sert geçmez arkadaşlar. Bu sene hariç. Bu sene biraz sertlik gördük. Türkiye genelinde de bir sertlik vardı yani. Neyse arkadaşlar, anlatmak istediğim bu kadar. Maksat bir video olsun diye video çektim. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bereketli günler olsun diyelim.